Birinci kapakçık burası. İkinci kapakçık, üçüncü kapakçık ve dördüncü kapakçık. Yani kalp kapak hastalıkları dediğin zaman bir tane kapak değil. Dört tane ayrı kapağın ya birlikte ya ayrı ayrı hastalıklarından bahsediyoruz. Bu kapak dediğimizde bir odanın kapısı diye düşünün. Odanın kapısı açılıyor, buraya geçiyor. Peki tam açılamadığı zaman ne olur? Veya açılır, menteşeleri gevşektir, tam kapanamaz.
Kapanamaz.
İşte kalp kapak hastalıkları bu. Ya kapı tam açılmıyor, geçemiyor içeriye. Şu kan şuraya boşalamıyor kapı tam açılmadığı için. Veya açılıyor tam, burada basınç yükseliyor, kalabalık burada, kan burada. Şu kapanacak ki buraya gitsin kan. Bu kapanmıyor tam. Menteşelerden kaçırıyor. Kan bu sefer buraya dolmaya başlıyor. İşte kalp kapak hastalıkları iki türlü. Ya tam açılamaması ya tam kapanamaması. İkisi de bir arada olabilir. Bugünkü bir hastayı ameliyat edeceğiz. O şekilde. Şu kapakçığı hem tam açılamıyor hem tam kapanamıyor.